Çok güzel oldu. Sen benden sakladın, ben senden sakladım. Sonunda üçümüz birden ölüyorduk.
Üçümüz diye bir şey yok. Aynı cümle içinde kullanma.
Burcu, hangi üçümüz? Ben Ela'dan bahsediyorum. Kendi kafandakileri ben söylüyormuşum gibi atarlanma gitmesine müsaade ettin.
Ne yapsaydım?
Ne demek ne yapsaydım? Ben mi söyleyeceğim sana ne yapacağını? İntikam almak için çok meraklıydın. Ne oldu? Herifi görünce işler mi değişti?
Düzgün konuş benimle.
Ben seninle düzgün konuşuyorum. Ne gördüysem o.
Ben varım senin karşında.
Ne yapıyorsunuz ya? Ben sizin kavganızın ortasında kalmak zorunda mıyım? Hem adam haklı. Sen niye saldın ki Kaan'ı? Ya ben sen onu salasın diye mi canımı tehlikeye attım? Eğer vicdan falan yaptıysan karışma bundan sonra. Ben babamın intikamını kendim alırım. Seni arayan da kabahat.
Tamam sen de sakin.
Abuk subuk işler zaten. Kim kime dumduma belli değil. Ya ben sizin aşk hayatınızla mı muhatap olacağım? Ne yapıyorsanız yapın.
Ela, nereye? Ela.
Sana ne?
Kızım otur oturduğun yere. Gece gece başına bir iş gelecek.
Sen mi korudun bunca zaman beni? Pozlara bak ya. Sen git sevgilini koru. O da eski kocasını korusun.
Haddini bil.
Ne oluyor?
Bir otele mi bırakıyorsun? Ne yapıyorsan yap beni.
İçeri geç. Geç dedim.
İyi be.
İyi misin?
Abi bir gelsene dışarı. Abi. Ben silah alacağım.
Saçmalama.
Ne saçmalama abi. Elim kolum bağlı kaldım orada. Ya Burcu'ya bir şey olsaydı?
Ne kendim taşırım ne sana taşıtırım.
Ya Casper'a bile sordum, o bile neden diye sormadı.
Ha bir de sordun yani. Bak peşin peşin söylüyorum. Görürsem kötü olur.
Abi sen anlamak istemiyorsun ama artık bu herif bizim hayatımızda. Belli bundan sonrası böyle.
Ben ilgileneceğim.
Hangi biriyle ilgileneceksin sen?
Hepsiyle. Ne oldu? İnandırıcı olamadık mı?
Aynı anda beş yerde birden olamazsın. İstiyorsan biraz mantıklı olalım ha?
Ha silah almak mantıklı olan yani öyle mi?
Evet.
Güçlü. Geç içeri yat uyu, kafanı topla. Burada bilgisayar oyunu oynamıyoruz.
Bunlar kim ya? Vay be, hallere bak. Kendi evimizi, sevgilimizi koruyamıyoruz, parayla adam tutuyoruz öyle mi? Helal olsun be bize.
Güçlü!
Ne güçlü ne? Pozisyon ortada işte.
Lan bana bak, senin nabzın kaç atıyor? Bu çatışma falan heyecan bastı herhalde seni. Şuraya geç otur, benim canımı sıkma. Konuşacağız. Geç! Yine o herifle kaçtı öyle mi? Bana çarpan adamla.
Kaan'ı bulayım, ona da gelecek sıra.
Yanlış hedef. Neden geziyor sürekli o herifle biliyor musun?
Ne bileyim abi, bir işine yarıyordur. Götür getirini yapıyordur. Yüzü var adı yok. Nasıl bulacaksın? Ara ki bulasın.
Ben sana bulacağım o herifi. Ama bir şartım var. Ben de yanınızda olacağım.
Yanımız?
Burcu'yla.
Oğlum saklı gizli iş yapma bu kadar şeyden sonra.
Ben önce bir göreyim o herifi de.
Hayda, tuttu yine inadı. Bana bak, sen Burcu üzerinden dahilsin bu işe. Kıza haber ver.
Abi, herif sana kastetti, bana kastetti. Bulduk herifi. Nerede? Elimizde mi? Hapiste mi? Geziyor hala dışarıda.
Burcu sizi düşünmüş.
Ha, düşündü. Bıraktı diyorum, bıraktı. Gözünün içine baka baka saldı şerefsizi.
Güçlü, git yat uyu bir kafanı topla. Ben bulup getireceğim o ismi senin karşına, tamam mı?
Tamam abi. Ben buradayım, merak etme, aklım da yerinde. Ama seninki değil belli. Meryem'de. Hadi sen onun yanına git. Bizim zaten aksiyon göbek adımız olmuş. Şöyle bir Haziran olayı da kemiklerimiz ısınaydı. Yine başladık, hadi bakalım hayırlısı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.